Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim, <laughs> keyfim yerinde ama e, şu birkaç gündür gerçekten enerjim biraz düşüktü. O yüzden video çekmeye <laughs> hiçbir şekilde enerjim yoktu. Ki görüyorum ki bazı arkadaşlarım hemen üç dört günde video yüklemedim diye abonelikten <laughs> çıkmış. Çok rica ediyorum arkadaşlar, böyle şeyler yapmayalım. Hep söylüyorum çünkü alma verme dengemizi tamamlamak adına, emeğimin karşılığını almak adına abonelikleriniz, izlemeleriniz, beğenmeleriniz benim için çok çok önemli. O yüzden e, bu konuda hakkaniyetle birbirimize e, karşı sadık olacağımızı düşünüyorum ve çok da rica ediyorum arkadaşlar. E, o yüzden e, üç dört gündür böyle bir video çekemedim. Çünkü enerjim ve keyfim yoktu açıkçası. Ama bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Üçlü ilişkilerde ilişkisi devam edenlerle ilgili kolektif adına beni izleyenler, başta aboneliklerimin dahilinde böyle bir açılım yapacağım. Bakalım nasıl bir enerjidesiniz, nasıl bir duygu yoğunluğundasınız, karşılıklı mı neler bekliyor, ee, nasıl bir mücadele durumunuz var. <laughs> Bununla ilgili bir açılım yapacağım inşallah. Hep söylüyorum, bu video karşınıza çıktıysa muhakkak e, ilahi sistemin yönlendirmesi sonucu çıkmıştır. Durduk yere bu, e, durduk yere bu video karşınıza <laughs> çıkmamıştır. Yine konuşamadım. O yüzden arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi lütfen unutmayın ve e, aboneliklerimde sadık kalmanızı umuyorum. Çok da rica ediyorum. Ben de neticede insanım, hani bazen <laughs> enerjim olmuyor ve video yükleyemiyorum. E, aynı zamanda özel danışmanlık veriyorum. Özel bakım yapıyorum. O yüzden videonun altında Star Tarot alt tire Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz dedikten sonra. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, ben kartlarımı karıştırırken lütfen sizler de üçer defa niyet aldığınız insanın adını söyleyin, olur mu? Bakalım sizinle ilgili nasıl bir enerjisi var niyet aldığınız insanın. Üçlü ilişkilerde ilişkisi devam eden aboneliklerimi, beni kim izliyorsa beğenen arkadaşlarımı dahil ederek bakalım niyet aldıkları insanın nasıl bir enerjisi var. Şimdi şöyle siz de lütfen üçer defa söyleyin. Ben de şöyle sol elimle bol bol enerjilerimi yükleyerek bol bol sizlerden gelen enerjilerle bakalım. dört. Hemen bir de Oysho'mla desteklemek istiyorum. Yine aynı şekilde bakalım sizinle ilgili enerjisi nedir? Beni izleyen bay ve bayan arkadaşlarım hiç fark etmiyor. Kartı <laughs> kırıyordum bu arada. Hemen bakalım şöyle. Siz de bana bol bol enerji yollayın, olur mu? Ki enerjiniz geçsin.
beş, altı. Tamamdır. Bakalım. Ay, çok güzel gelmedi mi? Ha. Wow, çok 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 güzel geldi. Bir de Osho'ya bakalım. Evet. Sizinle ilgili enerjisine. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi arkadaşlarım gerçekten özellikle tetikte olduğu konular neyse sizinle ilgili yaşadığınız ilişki durumu olabilir, ortam olabilir, ee, sıkıntılar vesaire. Bu tarz şeylerden ötürü böyle tetikteymiş ama artık bu konuda bir şifalanmaya başlamış, aydınlanmaya başlamış, güzel gelişmelerin, güzel haberlerin, güzelliklerin olacağını müjdesini verdi, şükürler olsun. Özellikle sizinle ilgili artık tavrını, düşüncelerini, hamlesini tamamen değiştireceğinin müjdesini verdi. Çünkü artık e, samimiyet, samimi olduğu bir sürece geliyor ve şükürler olsun görmeye başlamış. Hani belki bazı şeyleri görmüyor. Evet, üçlü ilişki durumu var ama belki hayatındaki insan e, ona dualar yaptırıyor. İşte ne bileyim e, Allah muhafaza musallat büyü vesaire bu tarz şeyler yaptırıyor. Belki siz söylüyorsunuz, inanmıyor. İşte ne bileyim niyet aldığınız insanın hayatındaki insan belki niyet aldığınız insanla ilgili arkasından işler çeviriyor, inanmıyor. Ama artık bu konuyla ilgili sizin samimiyetinize inandığı gibi kendisi de derin bir uyanışa geçmiş. Şükürler olsun. Artık her koşulda size değer veriyor ve sizinle kendisine değer verdiğinizi düşündüğü bir süreçte, şükürler olsun. Şu an sorgulama enerjisinde çünkü şöyle sürekli düşünüyor. Hani evet bana söyledi etti ama ben hiçbir şekilde karşılığını vermedim. İşte inanmadım, ne bileyim konduramadım vesaire gibi. Ama gerçekten enerjisinde kesinlikle sizi arzuluyor, tamamlanmak istiyor, bir arada olmak istiyor. Çünkü aranızda dual ruh, ikiz alev, ruh eşi bağlantısı çok çok fazla verdi. Şükürler olsun. Dur ben bunları kaldırmayacağım. Bunların üzerine kart seçelim bence. Öyle yapalım. Şimdi bakalım sizi niyet aldığınız insanla, yani üçlü ilişkilerde ilişkisi devam edenlerle ilgili sizi neler bekliyor? Ne olur bu işin sonu ne olur diye baktığım zaman şöyle şimdi siz de bol bol isim soy isim arkadaşlar üçer defa. Ben de şöyle güzel güzel karıştırayım. Şimdi şöyle bir üçe ayıralım. Hemen Şöyle. Sizleri neler bekliyor? Niyet aldığınız insanla ilgili. Bu işin sonu ne olur? Güzel gelişmeler, haberler olacak mı? Hemen son destemden de şöyle alayım. Çok sevdiğim bir açılım. Hemen de şöyle altlarını açalım. Bakalım. Hı hı. Şöyle bir yapsam yeter bana. Evet. Duygular fazlasıyla yoğunlaşmış. Şöyle hemen hızlı hızlı bakıyorum. Şimdi arkadaşlarım, şöyle bir durum var aslında. Gerçekten sizinle ilgili başkalaştığı, değiştiği ve güzel gelişmelerin, haberlerin olacağının enerjisini verdi, şükürler olsun. Sizi çok düşünüyor. Sürekli aklındasınız, çok düşünüyor ama bu niyet aldığınız insan, işte biraz önce açılım yaparken söyledim ya hani, Allah korusun duadır, büyüdür, musallattır vesaire. Bunlardan ötürü bazı şeyleri göremiyor. Aslında e, ilişkiniz devam ediyor ama gelgitler yaşıyordur. Bu yüzden işte e, gelgit yaşamasının sebebi bu. Yani bu size bile sirayet edebilir. Siz bile böyle hani yani asla yapmam dediğim şeyleri, dediğiniz şeyleri yapmak zorunda kalabilirsiniz vesaire. Çünkü size de sirayet ettiği görülüyor ama aranızdaki bağ güçleşecek, daha olgun, daha güzel, daha iyi bir enerjiye geleceğiniz görülüyor. Sadece niyet aldığınız insan şükürler olsun bir takım şeyleri görmeye başlamış, şifalandığı bir süreçte ama biraz daha sabretmeniz gereken bir süreç olduğunu söyledi. Şöyle dönüp baktığım zaman evet, E, vakti zamanınıza iletişiminiz daha kuvvetliymiş, daha güzelmiş. Birbiriniz için kendinizi çok şanslı hissediyormuşsunuz. Kesinlikle arada yani duygu yoğunluğu çok fazlaymış. Bazı şeylerin e, bitirildiğini düşündüğünüz noktadasınız şu anın enerjisiyle. Yani şunu söyleyebilirsiniz, ilişkiniz devam ediyordur. Var, e, bir ilişki adı vardır ama iletişim yoktur. Tamam bitti dediğiniz bir noktada ama hayır, niyet aldığınız insan kendi iç dünyasındaki güncelinde bile çıktı. Bitirmesi gereken şeyleri bitirdi enerjide. Yani e, belli ki bazı dualar vesaire sıkıntılar işte bu denli çıkıyor. Ama şöyle bakıldığı zaman olası yakın gelecekte e, ruh eşi, doğal ruh, ikiz alev bağlantınız çok çok fazlasıyla yoğunlaşacak ve gerçekten e, fazla fazla böyle buluşmalar görünüyor, onu söyleyebilirim. Sekizli zamanlarda özellikle bir arada olacağınız, bir arada e, zaman geçireceğiniz çok güzel bir şekilde e, ilişkiniz inşallah tavan yapacak, öyle söyleyebilirim. Bir tamamlanma enerjisi verdi. Sadece şu süreçte biraz sabretmeniz gerektiği bir dönemdesiniz. Yani sebebi bu.
O yüzden e, merak etmeyin, güzel gelişmelerin, haberlerin olacağını verdi. E, size de vereceğim kodlama, istediğimin olmasını niyet ediyorum. beş, bir, dokuz, yedi, bir, dört, sekiz. E, bunu arkadaşlar on bir defa söylüyorsunuz. Evet, evet, evet diyorsunuz. E, ara veriyorsunuz. Bir daha yapıyorsunuz. Kodluyorsunuz. E, güzel bir açılım oldu. E, üçlü ilişkilerde ilişkisi devam edenlerle ilgili biraz evet ilişki devam ediyor ama sıkıntılar bayağı var. Ama sizinle ilgili de niyet aldığınız insanla ilgili onu e, yapılan üzerindeki olan şeylerden ötürü size de sirayet ediyor. Yani durgunluğunuz, yorgunluğunuz, mutsuzluğunuzun sebebi muhtemelen bu. Çünkü dual ruh, ikiz alev, ruh eşi bağlantısı aranızda çok çok fazla. O yüzden arkadaşlar ama inşallah güzel gelişmelerin olacağını verdi. sekizli zamanlara dikkat ediyoruz inşallah. Bu arada yineliyorum. E, dört gündür video atamadım. Çünkü gerçekten çok e, halsizdim. Neticede okuma yapıyorum. E, danışmanlık yapıyorum arkadaşlar. E, enerjiyi çekiyorum okuma yaptığım için. O yüzden bazen e, ben de nazar, nazara uğrayabiliyorum. Nazar değebiliyor. E, hiç keyfim kalmıyor. E, ama şöyle bakıldığı zaman <laughs> hani yine söylüyorum, lütfen alma verme dengemizi tamamlamak adına e, karşılıklı birbirimize samimi şekilde sadık olalım lütfen. Çünkü ben burada sizler için çabalıyorum. Gerçekten mutlu oluyorum. E, aboneliklerimin arttığını görünce, izlenmelerimin arttığını görünce bu beni çok mutlu ediyor ama çok rica ediyorum. E, abonelikte sadık kalalım, olur mu? Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp lütfen izleme, izlemeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında belirttiğim gibi zaten arkadaşlar Star Tarot alt Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Böyle küçük bir sistemde bulundum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.